Mevsimlerin dansı, dört mevsim bir arada. Her biri farklı, güzel doğa başka bir havada. Hadi gel tanıyalım mevsimleri teker teker, birlikte söyleyelim, mevsimler neşeyle geçer. İlkbahar geldi, çiçekler açtı, her yer yeşil oldu, doğa canlandı. Kuşlar cıvıldar, bahçelerde oyun var. İlkbaharı sevelim, ne güzel bu bahar. Mevsimlerin dansı, dört mevsim bir arada. Her biri farklı, güzel doğa başka bir havada. Hadi gel tanıyalım mevsimleri teker teker, birlikte söyleyelim, mevsimler neşeyle geçer. Yaz geldi, güneş parladı göklerde. Deniz, kum ve güneş hep birlikte. Sıcacık havada dondurmalar. Yazın tadı bir başka, eğlence dolu var. Mevsimlerin dansı, dört mevsim bir arada. Her biri farklı, güzel doğa başka bir havada. Hadi gel tanıyalım mevsimleri teker teker, birlikte söyleyelim, mevsimler neşeyle geçer. Sonbahar geldi, yapraklar sarardı, ağaçlar dökülür, rüzgarlar sardı. Yağmur damlaları pıt pıt düşer yere. Sonbaharda yürümek bir başka keyfe değer. Mevsimlerin dansı, dört mevsim bir arada. Her biri farklı, güzel doğa başka bir havada. Hadi gel tanıyalım mevsimleri teker teker, birlikte söyleyelim, mevsimler neşeyle geçer. Kış geldi, kar yağdı bembeyaz. Çocuklar kardan adam yapar, ne güzel eğlence bu yaz. Soğuk havada sıcak çikolata içelim, kışın keyfini çıkaralım, karla dans edelim. Mevsimlerin dansı, dört mevsim bir arada. Her biri farklı, güzel doğa başka bir havada. Hadi gel tanıyalım mevsimleri teker teker, birlikte söyleyelim, mevsimler neşeyle geçer.
Videomuzu beğendiyseniz abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın.